İrade gücü, sonuçların garanti olmadığı yerlerde sınanır. Bazen başarıya giden yol fedakarlıkla başlar ve bu efsane bize bunun normal olduğunu hatırlatır. Merhaba arkadaşlar. Bu video Prometheus efsanesini anlatacak ve bize irade gücünün zaferlerde değil, fedakarlıklarda doğduğunu ve başarının, eğer hedef değerliyse korku ve dirençle yüzleşme isteği olduğunu gösterecek. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun. Burada birçok faydalı, gizemli ve ilgi çekici şey öğreneceksiniz. Prometheus'un hikayesi, cezadan daha güçlü bir iradenin hikayesidir. Çünkü eylemlerinin bedelini ödeyeceğini bilerek insanlara ateş getirmiştir. Prometheus neden geri çekilmek yerine acıyı seçti? Prometheus cezanın kaçınılmaz olduğunu biliyordu, ancak yine de insanlığa ateşi getirdi. İşte gerçek irade gücü, yol acı verse bile ilerlemek. Çektiği acılar, korku yerine büyümeyi seçenlerin sembolü haline geldi. Başarı nadiren anında gelir. Bazen doğru olduğuna inandığınız şey için sonuna kadar kararlı bir şekilde durmaya istekli olduğunuzda başlar. Dayanıklılık, üzerinizdeki gökyüzü kaderin zincirleriyle kapalı olsa bile başınızı dik tutmaktır. İrade, karanlık sizi kırmaya çalışsa bile parlamaya devam etmeyi seçmektir. Işık zincirlerden daha güçlüdür, eğer ateşi tutmayı seçerseniz. Ateşinizi taşımaya değer, zor olsa bile. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.